Açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu 3. dönem sınavınız devam ediyor. Sınavlarınız nasıl gidiyor arkadaşlar? Yorumlara lütfen yazın. Sınavlarınızda herhangi bir sıkıntı yaşıyor musunuz? Sınavlarınız nasıl gidiyor? Sorular zor mu, kolay mı? Bunları yorumlara yazın arkadaşlar. Sınavla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazın. Sınavda neler yaşıyorsunuz? Biz de merak ediyoruz. Yazdığınız yorumları da müsait olduğumuz zamanlarda okuyoruz. Bugün sınavın 3. günü, çok da fazla sınavım iptal oldu, dersim iptal oldu gibi herhangi bir şikayet almadık. Bu da tabii ki güzel bir şey. Sadece bazı arkadaşlar sınava giremiyorum, belirtilen dönemde sınavınız yoktur bilgisiyle karşılaşıyorum, sınav sistemine giremiyorum, neden diye bazı mesajlar aldık. Sınav sistemine giremiyorsanız arkadaşlar kaydınızı yenilememiş olabilirsiniz veya yaşınız tutmuyor olabilir. 18 yaşından küçükler biliyorsunuz 3. dönem sınavına giremiyorlar. O yüzden sınava giremiyor olabilirsiniz. 17 Temmuz 2006 tarihinden sonraysa doğum tarihiniz 3. dönem sınavına girme hakkınız yok. Biliyorsunuz bunu zaten uzun zamandır söylüyoruz. 3. dönem sınavına girme hakkınız yoksa şu an sınav sistemi öğrenci sayfanızda açık olabilir. Online sınav sistemi sizde de bu şekilde görünüyor olabilir. Sınava girme hakkınız yoksa buraya tıkladığınızda sınava giremezsiniz. Şu sayfa açılmaz. Sınava girme hakkınız yoksa, yani yaşınız tutmuyorsa veya kaydınızı yenilememiş de olabilirsiniz. Yaşınız tutmuyorsa 17 Temmuz 2006 tarihinden sonraysa doğum tarihiniz veya kaydınızı yenilemediyseniz online sınav girişine tıkladığınızda şu sayfa açılmaz. Yani sınava giremezsiniz. Sınavlarınızı arkadaşlar 9 Ağustos'a kadar yapabiliyorsunuz. Yeterince süre var. Bugünü saymasak bile hala 10 gün süre var. Yeterince süre var. Sınavlarınızı istediğiniz zaman yapabilirsiniz. 9 Ağustos'ta sınavınız sona erecek. Sınav sonuçlarınız ne zaman açıklanır? Sınav sonuçlarınızın açıklanması arkadaşlar 8-10 gün kadar sürüyor. Ortalama 10 gün desek. 9 Ağustos'ta sınavınız biteceğine göre 10 Ağustos'tan itibaren sınavınızın değerlendirilmesine başlanır. Ortalama 20 Ağustos civarı sınav sonuçlarınız açıklanır. Kredileriniz 18-19 Ağustos'ta belki yüklenmeye başlar. 20 Ağustos hangi güne denk geliyor arkadaşlar? Hemen şöyle takvime baktığımızda 20 Ağustos pazar gününe denk geliyor. Pazar günü sınav sonuçlarınız muhtemelen açıklanmaz. 21 Ağustos, 22 Ağustos civarı muhtemelen açıklanır. Veya bir önceki cuma günü açıklanır. 18 Ağustos civarı açıklanır. Kredileriniz 17-18 Ağustos civarı yüklenebilir arkadaşlar. Bu şekilde sınav sonuçlarınız da bu tarihlerde açıklanır. Sınav sonuçlarınız sistemde hazır olduğunda açıklanıyor biliyorsunuz. Belli bir tarih olmaz. Ne zaman hazır olursa o zaman açıklanır. Biz burada geçtiğimiz sınavlara göre sadece bir tahmin yapıyoruz. Geçtiğimiz online sınavlarda sınav sonuçları ortalama 10 günde açıklanmıştı. Yine aynı olacaktır.
Şimdi dersiniz iptal olduysa arkadaşlar, sınavdayken dersiniz iptal olduysa ne yapacaksınız? İptal olan dersler için arkadaşlar çok da yapılacak bir şey yok. Önemli olan dersinizi iptal ettirmemek arkadaşlar. Derslerinizi iptal ettirmemeye çalışın. Uygun zamanlarda girin, sınav kurallarına uyun. Dersiniz iptal olursa arkadaşlar yapacak bir şey yok. İptal olan dersinizde diğer derslerinizi tamamladığınız derslerinizi etkilemez. Mesela diyelim ki tarih 6 dersiniz iptal oldu. Sadece tarih 6 dersinizi iptal ettirmiş olursunuz. Diğerlerini başarıyla yaptıysanız diğerleri geçerli olur. Sadece bu dersin kredisini alamazsınız. Zorunlu bir derste olduğu için gelecek sınavlarda tekrar seçip tekrar girersiniz. İptal olan dersiniz geri aktif edilmişse arkadaşlar tekrardan girersiniz. Arada girip kontrol edin. Evet arkadaşlar, 3. günü itibariyle, sınavın 3. günü itibariyle durumlar bu şekilde. Sınavla ilgili düşüncelerinizi sizler de yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.